Merhaba, bugün Sabrina Kawaii Makeup. Bugün size kült olmuş bir çizgi filmin manga ve animesinin makyajını yaptım. Ne olduğunu, hangisi olduğunu tahmin ettiniz mi? Tahminlerinizi alayım. Biraz hastayım, özür dilerim sesim için. Evet, tahminleriniz geldi mi? Söylüyorum. Tom ve Jerry. Evet, Tom ve Jerry'nin animesi ve mangası var. Animesinin adı Tom ve Jerry Play. Bu Japonya Peynir Günü'nde yayınlanmış bir maratonmuş. Mangasının adı da Tom ve Jerry Seven Colors. Yani 5 bölüme kadar ilerlemiş ama 5 bölüm sonra bu güzel manga iptal edilmiş nedense. Çok kötü. Ama çok güzel. Tom bir kafe açıyor ve Jerry'nin 7'si farklı renklerdeki kuzenleriyle uğraşmasını anlatıyor. Çizimleri de çok kawaii, çok sevimli. Bir de renkli manga. Evet. Şimdi elementlerimize geçiyoruz. Böyle rujum var. Nude pembe. Şeftali rengi allığım. Şöyle turuncu ve nude pembe karışımı farım. Şöyle bir eyelinerım var. Şöyle aydınlatmalarım var. Ve tabii ki de unutmadım. Göz pınarlarımı da aydınlattım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Daha çok böyle içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.